Team Çengel takım kaptanı Servet Onat karşımızda, güzel maç geçirdiniz. Farklı bir galibiyet aldınız. Rakibiniz zorluydu ama siz daha iyi olarak farklı bir galibiyetle sonuçlandırdınız maçı. Maç hakkındaki fikirlerinizi öğrenebilir miyim?
Vallahi maç hakkındaki fikirlerim, puan durumuna bakıldığında çok net bir rakibimizdi. Bizi yense üst, üstümüze çıkıyorlardı. O yüzden çok net birinciliği perçinleyen bir galibiyet aldık. Öncelikle bunu belirtmeliyim. Onun haricinde takım arkadaşımız bugün belki de e, uzun bir süre aramızda olmayacak. İsmail, olan, İsmail arkadaşımızın e, şovuyla ilk önce onu yanımıza davet etmek istiyorum. Bu kardeşimle birlikte şovumuzu yaptık. Maçımızı aldık. Doğum gününde bu maçı da ona armağan ettik.